Her şey on altı dakikada oldu. Düşmeden önce havada neler yaşandığı ortaya çıktı. Ankara'da dün akşam saatlerinde özel bir jetin düşmesi üzerine ekipler alarma geçti. Esenboğa Havalimanı'ndan kalkış yapan ve Libya Genelkurmay Başkanı Orgeneral Muhammed Ali Al-Hadda ile beraberindeki askeri heyeti taşıdığı belirlenen özel jetle havalandıktan kısa süre sonra radar bağlantısı kesildi. Kalkıştan yaklaşık on altı dakika sonra acil durum bildirimi yapan uçakta yaşananlar kazanın ardından netleşmeye başladı. Pilot kuleyle irtibata geçerek uçakta elektrik arızası yaşandığını bildirmişti. Uçağın rotasını geri çevirdi ve acil iniş talebinde bulundu. Ancak kısa süre sonra radar teması tamamen koptu. Arama kurtarma ekipleri düşen uçağın enkazına Haymana ilçesi Kesikkavak köyünün yaklaşık iki kilometre güneyinde ulaştı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Libya heyetini taşıyan ve düşen uçağa ilişkin yaptığı açıklamada enkazın jandarma ekipleri tarafından bulunduğunu, ayrıca saat sıfır iki kırk beşte uçağa ait ses kayıt cihazının sıfır üç yirmide ise kara kutusunun bulunduğunu açıkladı. Bulunan cihazların inceleme ve değerlendirme süreci ilgili kurumlarca başlatıldı. Libya İletişim ve Siyasi İşlerden sorumlu Devlet Bakanı Velid El-Lafi, tüm göstergeler uçağın düşme nedeninin teknik bir arıza olduğuna işaret ediyor dedi. Libya Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Muhammed El-Dibeybe ise Libya Genelkurmay Başkanı Al-Hadda ve beraberindeki heyetin kazada hayatını kaybettiğini açıkladı. Muhammed Ali Al-Hadda'nın elim kazada yaşamını yitirmesi nedeniyle ülkede üç günlük yas ilan edildi. Al-Hadda'nın kazadan önce Türkiye'de temaslarda bulunduğu ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Bayraktaroğlu'nu ziyaret ettiği öğrenildi.